Evet, tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda sizlerle birlikte QCY markasına ait T18 modelinin Türkiye'de ve dünyadaki ilk inceleme videosunu birlikte gerçekleştirmiştik. Bugün de gerçekten ışıl ışıl ve özellikle de oyuncuları ilgilendiren bir konuğumuz var. QCY G1 bizlerle. Dilerseniz hemen tasarım detaylarıyla başlayalım. Açıkçası kulaklıkları kutusundan çıkarttığınız anda QCY G1 modelinin diğer modellere nazaran çok daha farklı beşgen bir yapıyla bizleri karşıladığını görebiliyoruz. Bununla birlikte oyuncuları da baz aldığını düşündüğümüzde kalkansı bir tasarım bizleri karşılıyor. Üst kapak tamamen metalik gri. Kasa kısmında ise mat daha koyu bir gri ton kullanılmış ve en güzel yanı da parmak izi belli etmiyor. Kapağın üst bölümünde görmüş olduğunuz gibi gümüş renklerde kazınmış olarak QCY logosu yer alırken hemen altında da şeffaf bir plastik pencere görüyoruz. Bu transparan yapıyla birlikte de iç kısımda yanan bağlantı ve şarj durumunu gösteren ledlerin aslında dışarıdan daha kolay fark edilmesi ve tabii ki bunun yanında ayrıca bizlere cihazın şarj durumunu anlayabilmemiz için bir özellik sunulmuş. Arka tarafta yine QCY'ın hemen hemen tüm modellerinde görmeye alıştığımız tip C şarj girişimiz. Alt kısımda model ve üretim bilgilerine yer verilmiş. İç kısma geçtiğimizde de ilk olarak kulaklıklarımız, bağlantı ve şarj durumunu gösteren bildirim ledimiz ve son olarak da hemen onun altında reset işlemlerimizi gerçekleştirebileceğimiz fonksiyon tuşumuz bulunuyor. Kulaklıklarımıza gelince dokunmatik yüzeyler mat bir yapıda bizleri karşılarken her iki yüzeyde de bağlantı sırasında ve oyun modunda ambiyans ışığı olarak kullanabileceğimiz bildirim ledlerimiz bulunuyor. Bu arada kulaklıklar aktifken görmüş olduğunuz gibi üzerlerindeki bildirim ledlerimiz yanıp sönme işlemi yapıyor. Oyun moduna aldığınızda ise bu bildirim ledleri devamlı yanarak ambiyans olarak da güzel bir görüntüyü bizlere sağlıyor. Eğer ki şarjınız azalıyorsa sağlamış olduğu uygulama desteği noktasında da bu bildirim ledlerini deaktif hale getirebiliyorsunuz. Yeri gelmişken şundan da bahsedeyim. Normalde kulaklıklar kutusunun içerisindeyken bildirim ledimiz mavi yanıyor.
Eğer ki bir tanesini çıkartıp kapağını kapatırsanız bu noktada da turuncu olarak bizleri karşılıyor. Bu da kulaklığın bir tanesinin dışarıda olduğunu anlamamızı sağlıyor. Bu da oldukça güzel düşünülmüş bir detay. Renk detaylarına baktığımızda da bu noktada kapak kısmında görmüş olduğumuz metalik gri renk dokunmatik yüzeylerde bizleri karşılarken alt kısımda ise şarj kutumuzun aksine parlak gri bir ton kullanılmış. Kulaklıkların her birinde 2 adet, toplamda 4 adet mikrofon deliğimiz bulunuyor. Uç kısımlarda yine diğer modellerde olduğu gibi değiştirilebilir silikon başlıklarımız var ve şarj modüllerimizde kutunun içerisine böyle yatay konumlandırdığımızı düşündüğümüzde iç kısımda konumlanmış durumda. Genel olarak tasarım detaylarımız bu şekildeydi. Malzeme kalitesine baktığımızda, fiyatını düşündüğümüzde gerçekten güzel bir malzeme kalitesiyle karşımıza çıktığını görebiliyoruz ve beni de etkilemeyi başardı. Tasarımsal olarak şu kenar kısımların yumuşak olması da ergonomi noktasında bizlere kolaylık sağlıyor. Teknik detaylarına da bakacak olursak bu noktada Bluetooth 5.2 teknolojisini kullanıyor ve hem sağlıklı hem de bu noktada hızlı bir bağlantıyı bizlere sunmuş bulunuyor. İçerisinde 10 mm'lik dinamik sürücüler var. Bu sayede de tabii ki güzel bir dinleti işlemini bizlere sağlayabiliyor. Bunun dışında şarj kutumuzun özelliklerine baktığımızda 450 mAh'lik batarya ile birlikte 24 saatlik ekstra destek sunabilirken hem hızlı hem de wireless şarjı bizlere sağlamış bulunuyor. İçerisinde kutu içeriğinde de herhangi bir IPX sertifikasından bahsedilmemiş ama bu noktada terleme ve yağmur etkilerine karşı da bir problem oluşturmayacağını sizlere söyleyebilirim. Ve son olarak kulaklıklarımız 8 saatlik bir müzik dinleti işlemi sağlarken oyun modunda da bu süre 6 saate kadar düşüyor. İsterseniz yapacağımız testlerle birlikte ses gecikmesine, mikrofon performansına ve oyun modundaki bizlere sunmuş olduğu detaylara bakalım.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere MacBook'larınızı daha verimli kullanmanıza yarayacak, benim de günlük hayatımda keyif alarak kullandığım 5 adet MacBook uygulamasından bahsedeceğim. Tabii ki videoya geçmeden önce hazırlamış olduğum bu tarz içeriklerden ileriki dönemlerde haberdar olmak istiyorsanız yapmanız gerekenin oldukça basit olduğunu biliyorsunuz. Abone ol butonuna tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Ve lafı daha fazla uzatmadan dilerseniz hazırsak videoya başlayabiliriz.
Evet, şu anda QCY G1 modeli kulağımda takılı ve dış saha performansı için teste çıktım. Hatta tramvay da geçiyor şu anda. Karşı tarafa sesiniz tamamen bu şekilde gidiyor. Mikrofon performansı ile alakalı sizler neler düşünüyorsunuz? Bunu da mutlaka yorumlar kısmında benimle birlikte paylaşın.
Evet, dilerseniz hemen şöyle hızlıca uygulamamıza bakalım. Ardından da ses kalitesiyle ilgili yorumlar kısmımıza geçeceğiz. İlk olarak durum bölümümüz bizleri karşılıyor ve bu kısımda da sol ve sağ kulaklığın şarj yüzdelerini görüyoruz. Üst kısımda sound bölümü yani ses kısmına geldiğimizde de hemen altta My Sound Effect olarak ikiye ayrıldığını görüyoruz. Müzik bölümünde 6 farklı equalizer ayarlarından yararlanabilirken Custom kısmına tıklamanız durumunda ise bu bölümde kendi kişisel zevkinize göre düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Game kısmına geldiğimizde ise görmüş olduğunuz gibi burada da oynamakta olduğunuz oyunla alakalı farklı ekolizer ayarları bulunuyor. Bunun da gerçekten bizlere sunulmuş güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Settings yani ayarlar kısmına geldiğimizde de kulaklıkların fonksiyon ayarlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Tek tık işlemine bir fonksiyon atayabiliyorsunuz. İki tık işlemi ve 3 tık olarak karşımıza çıkıyor. Burada değiştirebileceğiniz kısımlar noktasında bir sonraki parça, bir önceki parça, durdur, başlat, voice asistan yani sesli asistan, ses artırıp kısabilme, oyun modu ve bununla birlikte diğer modellerden farklı olarak burada mesela ekolizer ayarlarını sıfırlayabileceğiniz bir fonksiyon özelliği de atayabiliyorsunuz. Tabii ki oyuncu kulaklığına olduğunu düşündüğümüzde ise görmüş olduğunuz gibi biraz önce bahsetmiş olduğumuz oyunlarla alakalı ekolizer ayarlarını da otomatik olarak bu fonksiyon tuşlarına atamanıza olanak sağlanmış. Hemen altında Game Mode yani kulaklıkların 3 tık işlemiyle gerçekleştirdiğinizde bunu aktif hale getirebiliyorsunuz. Dilerseniz uygulama üzerinden de bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun altında Sleeping Mode yani uyku modu var. Bu sayede de kulaklıkların tüm fonksiyonlarını devre dışı bırakıp tamamen işinize ya da o an izlemekte olduğunuz filme konsantre olabiliyorsunuz. Bunu da çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ve bu modu deaktif hale getirmek için uygulamaya girmenize gerek yok. Kulaklıkları şarj kutusuna koyduğunuzda bu mod direkt olarak deaktif hale geliyor. Artı altında görmüş olduğunuz gibi biraz önce bahsettiğimiz LED bölümümüz var. LED'leri bu şekilde uygulamadan kapatıp açabiliyorsunuz ve tepki süresi de inanılmaz hızlı. Hemen altında Firmware Update dediği kısımdan güncellemelerini kontrol edebiliyorsunuz ve More Settings'e yani daha fazla özelliğe tıkladığınızda da görmüş olduğunuz gibi fabrika ayarlarına dönebiliyorsunuz. Delete Pairing Records dediği kısımdan da daha önce sağlamış olduğunuz bağlantıları sıfırlayabiliyorsunuz. Genel olarak da uygulama detayımız bu şekildeydi. Şimdi gelin ses kalitesi kısmına geçelim.
Yaklaşık 2 haftadır QCY G1 modelini kullanıyorum ve bu süre zarfında edindiğim tecrübeleri sizlere aktarmam gerekirse QCY G1 modeli yüksekler ve tizler noktasında, özellikle de vokallerde güzel berrak bir dinleti sunuyor. Midler ve alçaklar noktasında da dengeli olduğunu belirtmem gerekiyor. Bas performansını beğendim ama geçenlerde şöyle bir soru da geldi daha T18 modelinin incelemesinin altına. Sence G1 modeli mi yoksa T18 modeli mi diye bir güzel soru aldım. Ona cevaben şunu söyleyebilirim. QCY G1 modeli ses yüksekliği olarak ve yüksek tonlarda daha iyi bir dinleti sunuyor. Ama bas performansını düşündüğümüzde ise bu noktada T18 modelinin gerisinde kalıyor. Yani ben normalde günlük hayatımda T18 modelini aktif olarak kullanıyorum ve çok memnunum müzik dinletisinden. Çok başarılı bir model olduğunun altını çizmek istiyorum. G1 ondan aşağı kalır yanı yok ama ses yüksekliği senin için önemliyse ya da sizler için önemliyse bu noktada G1'e de yönelebilirsiniz. Yani sizleri üzmez. Genel olarak beğendim kulaklığı. Ses kalitesi güzel. Ve son olarak şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursam da QCY G1 sizlere de önerebileceğim bir model olur arkadaşlar. Özellikle de şu üzerinde bulunan, ki ben normalde bu tarz kulaklıklardan böyle RGB ledli aydınlatmalardan çok hoşlanan birisi değilim ama bu noktada da kibar bir yapıyla bizleri karşılıyor. Kısaca bir performans puanlaması yapalım. Benim bu noktada sunduğu özellikleri düşündüğümüzde QCY G1 modeline puanım 10 üzerinden 8 olur. 8 dememdeki sebep, ben biraz daha bas ağırlıklı müzikler dinlemeyi seviyorum ve bu noktada T18 ile bir kıyaslama yapmam gerekirse bas noktasında bunu kırdığımı da belirtmek istiyorum. Ama günlük hayatınızda da rahatlıkla kullanılabileceğiniz bir ürün. Aklınıza takılan tüm detayları yine her zamanki gibi sizler için yorumlar kısmında cevaplıyor olacağım. Bu arada dolap uygulamamı da aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum. Zaman zaman incelemiş olduğum ürünleri de buradan sizlerle buluşturuyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.